Peşin fiyatına üç taksit. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Peşin fiyatına üç taksit. Açıkçası bu kadar güzel bir şeyin gelmesini beklemiyordum. Abi selamünaleyküm, sistem mi topluyorsun? Oh, yeni kokuyor. Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. İnce Hesap'la birlikte topladığımız fiyat performans ürünü olan oyuncu kasasını toplayıp oyun testlerini ve ısılarını inceleyeceğiz. Ve sonunda da bunu satın alabileceksiniz. Üstelik piyasa fiyatının bir tık altına vade farksız üç taksitle alabileceksiniz. İlk önce D D R beş yapacaktık ama ne yazık ki piyasa şartlarında biraz yüksek olduğu için o yüzden D D R dörde düştük. Çok kolay alabileceğiniz minimum fiyatlı bir şekilde sistem toparlamak istedim. Umarım işinize yarar. Anakart tarafında A beş yüz yirmi M Gigabyte'ın anakartı. Ekran kartında ise GameWorld'ün sekiz gigabayt beş bin altmış ekran kartı, D L S S dördü destekliyor. Oyunlarda ciddi fark yaratıyor. M ikide bir terabayt Kingston seçtim. altı bin megabayt okuma hızı var. Daha farklı seçenekler de var. Onları da seçebilirsiniz. Fiyatı bir tık daha düşürebilir hatta beş yüz on iki falan seçerseniz. RAM kısmında sekiz sekiz on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz X P G'nin RAM'leri ve herkesin kullandığı fiyat performans ürünü Ryzen beş beş bin altı yüz. Peki kule tipisiz olur mu? Tabii ki olmaz. İşte kule tipi soğutucumuz. Bu da altı bakırlı tek fanlı, üstelik R G B desteği de var. Kasamız Cougar. Gerçekten çok tatlı bir kasa. Şimdi onu inceleyeceğiz. O zaman şöyle yapalım. Hem toplayalım, toplayarak ilerleyelim. Size parçaları tanıtayım. Neler yapmanız gerektiğini de söyleyeyim. Tabii ki siz kasayı bu şekilde almayacaksınız. Toplanmış halini alacaksınız. Ama istiyorsanız da montajsız halini alabilirsiniz. Kendiniz de montaj yapabilirsiniz. Yani bu videoyu izleyerek çok kolay bir şekilde montajını gerçekleştirebilirsiniz. O zaman hadi toparlayalım ve sistemin özelliklerini, ne yapmanız gerektiğini, nasıl toplamanız gerektiğini göstereceğim. İşin sonunda da oyun performansını inceleyeceğiz. Ayrıca ne kadar ısınıyor, ne kadar yük bindiğinde neler yapabiliyor onları inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bilgisayarı toparlarken ilk önce anakartımızdan başlıyoruz. Kutuyu açıyorum. Anakartı çıkartıyorum. Aynamızı alalım. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. İşte anakartımız. Anakartta iki tane RAM slot yeri var. Bilerek bu güç girişinden seçtim. Yani sekiz pinli olandan seçtim ki işlemciyi tam olarak beslesin diye. Burada da M iki girişimiz var. dört tane de SATA girişi var. İlk önce işlemcimizi takalım. Ryzen yazısı bu tarafa bakacak. Böyle yavaşça koyuyorsunuz. Yes. Ben Ryzen beş beş bin altı yüz koydum ama siteye girdikten sonra orada yükseltebilirsiniz. Daha farklı işlemciler de koyabilirsiniz. Üstelik çok fazla fiyat farkı yok. Şimdi RAM'leri yerleştirelim. RAM'leri kalsın derim çünkü RAM'ler çok arttı. Hatta fiyatı bu olmayacaktı. Fiyatı çok çok daha aşağı olacaktı. Ama ne yazık ki şu an en ucuz fiyat bu.
Ben M ikiyi bir terabayt Kingston seçtim. Orada daha farklı seçebiliyorsunuz. Yine bir terabaytın farklı versiyonları var. Onlar bir tık daha ucuz. beş yüz on iki var. O baya baya bir ucuz. Onu da seçebilirsiniz. Neredeyse bin dört yüz lira aşağı inebilir. Bilginiz olsun. Takmışken bir terabayt niye takmayalım? Zaten fiyatı gittikçe pahalanıyor. O yüzden bırakın da bir terabayt kalsın. İlk önce stok soğutucu yapacaktım ama dedim ki buna stok soğutucu olmaz. Çok fazla ısınır. Dedim ki bir tane kule tipi ayarlayın bana. Onlar dokuzluk dedi. Ben on ikilik olsun diye bayağı ısrar ettim. Sağ olsunlar beni kırmadılar. Ama bu kadar tatlı bir on ikilik geleceğini hiç zannetmiyordum. Genellikle tek fanlı kule tipiler dört bakırlı olur. Bu altı bakırlı. Hatta rainbow falan olur diye düşünüyordum ama bu R G B, yani kontrol edebiliyorsunuz. Şunu bir kenara ayıralım. Bunun montajını yapalım. Montajı da çok zor değil. Hemen göstereceğim. Şöyle bir sürü aparatı var ama bizim kullanacağımız aparatlar çok minimal. Burada kullanma kılavuzu var. Eğer şaşırırsanız bunu okuyabilirsiniz ama ne yazık ki Türkçesi yok. Aslında çok basit. Ben size zaten göstereceğim. Bunu okumanıza bile gerek kalmayacak. Burada A M D baraketi var. Biz Intel'i kullanmayacağız. Şu Intel için yani. Biz bunu kullanmıyoruz. Bunu hemen atalım. Kafa karışmasın. İşte bizimkisi bu. Bunu da kullanmıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi bunlar var. Bakın burada resimde zaten göstermiş. Şunlar, yani şu taraf, şu çıkıntı dışta kalacak. Bu tarafta dışta kalacak. Şunları şimdi alt tarafa yerleştireceğiz. Bakın şöyle buradan yerleştiriyorsunuz. Bir tane tornavida alıp vidaları alttan sıkıyorsunuz. Çok basit bir kurulumu var. Zorlanacağınızı hiç zannetmiyorum. Şimdi yapmamız gereken şey termal macun sürmek. Yanında bir tane termal macun geliyor. Bakalım kalitesi nasılmış. Eğer kalitesi çok iyi değilse kendi termal macunumuzu sürebiliriz. İşlemcinin üzerine sıkıyorum. Bakalım termal macun nasılmış. Aa, güzel termal macun var ha içinde. İçinden böyle bir şey çıkıyor. Böyle bir kağıt. Bununla sürebilirsiniz. Bakın çok rahat sürülebiliyor. Elinize termal macun bulaşmadan. Genelde benim elime hep termal macun bulaşır ama böyle çok rahat oldu. Şurada bir koruma bandımız var. Onu çıkartıyorum. Şuradaki iki tane tutangacımız var. İsmi bana bakacak şekilde takıyorum. Artık fanı takabilirim. Fanın bu yönünü buraya getiriyorsunuz. Burası çok kalabalıklaştı. Şu ekran kartını bir yere koyayım. Şuraları düzenleyeyim.
Abi selamünaleyküm. Sistem mi topluyorsun?
Buyur kardeşim.
Aa, beş bin altmışlı sistem topluyorsun ha. Aa, bu ekran kartını ben geçen hafta aldım. Harika bir şey ya. dört bin altmış vardı bende. beş bin altmışa geçtim. Bu markadan aldım.
Nasıl, güzel mi ekran kartı?
Abi bunda D L S S dört var. D L S S'yi bir açıyorsun. Abi böyle bir şey olamaz ya. F P S var ya, tavan yapıyor yani.
Oyun içi görüntüleri daha düşük çözünürlükte oluşturup bunları yapay zeka ile yükselterek hem F P S artışı hem de görüntü kalitesini sunan bir teknoloji. Önceki versiyonlarından farklı olarak çoklu kare oluşturma, kare başına üç kare daha üretiyor.
Ray Tracing ne? Türkçesi ışın izleme. Abi böyle bir şey olamaz ya.
Görüntü kalitesi inanılmaz değişiyor ya. Böyle afalladım. Ama F P S tabii ki düşüyor. Ben de ne yapıyorum? Onu kapatıyorum abi. D L S S'yi dörte açıyorum abi. Mükemmel oluyor.
Bir özelliği de ışın izleme. Bu özelliği açtığınız zaman F P S'iniz biraz düşecektir ama görüntü kalitesi inanılmaz gerçekçi olacaktır. Eğer F P S istiyorsanız bu özelliği kapatıp D L S S dördü açtığınız zaman F P S tavana vuracaktır.
Neyse abi sen sistem topluyorsun. Ben seni rahatsız etmeyeyim abi. Kolay gelsin. Bunu da bıraktım buraya abi. Bu boş kutu galiba zaten. Eyvallah abi, görüşürüz.
Bu arada sistemden almak isteyenler açıklamadaki linke tıklayabilir ve oradan satın alabilirsiniz. Üstelik yüz adet var. Sistemimiz toplandı, anakartımız hazır. Şimdi kasayı montajını yapalım. İşte kasamız da bu. Kasa Cougar M X iki yüz yirmi diye geçiyor. Neden bu kasayı seçtim? Çünkü temizlemesi ve bakımı çok kolay. Üstelik sıvı soğutmaya uygun ve kocaman bir ekran kartı sığdırabilirsiniz. Hemen ölçüleri vereyim size. İşte ölçüleri otuz dört santime kadar ekran kartı sığdırabilirsiniz. İçi de yaklaşık otuz yedi santim. Derinlik ise on altı buçuk santim. Gayet güzel bir kasa. Şurası mıknatıslı. Tık elinize geliyor. Hemen filtreyi temizliyorsunuz ve tekrardan yerine takabiliyorsunuz. Nasıl yerine takıyorsunuz? Şöyle bıraktığınız zaman tekrardan hop yerine takıldı. Gerçekten çok güzel. Yani burası pislendiği zaman buraya çıkartıyorsunuz, temizliyorsunuz. Bunu tekrardan yerine takıyorsunuz. Gerçekten temizlemesi kolay. Burada üç fanlı bir R G B fanımız var. Burada bir tane R G B fan var. Toplam dört tane fanımız var. Yine Cougar'ın altı yüz elli watt seksen Plus'la birlikte geliyor. Kasayı yatırıyorum. Anakart aynasını açıyorum. Şu aynayı takarken dikkat edin, elinizi kesmeyin. Anakartın vida yerlerine bakıyorum. Burada, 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 burada. Yani ikisi de eşit. Kasanın içerisine bakıyorum. Burada var, burada var, burada var, burada var. Yani şuraya bir tane daha ve bir tane daha takmamız gerekiyor. Kasanın içerisinde böyle aparatlar çıkıyor. Kullanım kılavuzu. Allah razı olsun beş tane klips göndermiş. Biraz daha gönderebilirdi sanki. Burada vidalarımız var. Bakalım ne kadar vida vermiş bize. Güzel. Yeteri kadar vida vermiş. Anakartı takmadan önce gördüğünüz gibi ekran kartı yeri var. Ekran kartı yeri buraya bakıyor. Yani vidanın tam şurasına bakıyor. İlk önce şuradaki yerleri açmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şurayı. Eğer ki bunu anakartı taktıktan sonra yaparsak o zaman şuradaki devre elemanlarına zarar verebiliriz. Yani şuraya bakacaksınız. Nereye geliyor? Şuraya ve şuraya geliyor. Şu iki tanesini çıkartacağız. Şimdi anakartı güvenli bir şekilde takabiliriz. altı tane vidaya ihtiyacımız var. Anakart vidaları şu küçük olandan. Küçük ve ince. Anakartı A beş yüz yirmi seçmek yerine B dört yüz elli seçecektim. Ama ne yazık ki fiyatları inanılmaz artmış. O yüzden bunda karar kıldık. Ama bu da sistemimize yetecektir. Herhangi bir problem ya da performans sorunu yaşamayacağız. Gördüğünüz gibi kule tipi buraya taktığımız zaman tam buraya bakıyor. Yani buradan havayı alacak, buraya vuracak, buraya soğutacak, tekrardan sıcak havayı buradan atacak. Yani hava akışı şu an kasamızın içerisinde çok güzel. Arkasını çeviriyorum. Fabrika çıkışı olarak bağlantılar bu şekilde gayet güzel dizmişler. Kablo gizlemenize bile gerek yok. Gayet düzenli bir şekilde duruyor.
Anakart girişini buradan sallıyorum. İşlemci girişini buradan sallıyorum. Ekran kartı güç beslemesini de şuradan sallayalım. Şu anlık bunlara ihtiyacımız yok. Burada Type-C girişimiz mevcut ama ne yazık ki anakartımızda Type-C girişi yok. Burada üç sıfır var. Lanet olası üç sıfır. Şunu bir eğik yapamadılar ya. Bir L şeklinde yapamadınız bunu. F paneli bu şekilde yapmışlar. Yani bu start reset butonu. Bu da ses girişimiz. Ses girişi genelde hatta yüzde yüz bir şekilde burada olduğu için buradan sallıyorum. üç sıfır da aşağıdaydı galiba. Onu da buradan ittiriyorum. Önünü çevirip bağlantılarını yapıyorum. Anakart güç girişi. üç sıfır. Kasanın öndeki ses girişleri bu. Genelde hatta hep burada olur. Onu takıyorum. Sen niye buradasın ya? Gelsene şuraya. F paneli buraya koymuş. O yüzden bunu da bu taraftan alayım. İşlemcinin enerjisini takıyorum. Her şey bitti. Şimdi R G B kablolarını arka taraftan birleştireceğim ve işimiz bitecek. Yine arkası karıştı ya. Yine arkası karıştı ya. Kasa güzel ama beğendim. Burada iki tane S S D takma yeri daha var. Burada bir tane hard disk koyma yeri var. üç buçuk inç. Şöyle kızak yapmışlar bir tane. Bu kızak açıkçası çok hoşuma gidiyor. Bence bu e, insana kendini premium hissettiriyor. Çünkü bazen böyle vidayla falan uğraşıyorsunuz. O biraz sıkıntı oluyor ama bu kasa gerçekten hoşuma gitti. Kasanın kendi kontrolcüsü var. Bütün R G B'leri buraya bağlayabiliyorsunuz. Kasamızın bütün bağlantıları bitti. Şimdi sıra geldi en önemli parçaya. Tabii ki ekran kartı. Abi şu ekran kartına bak ya. Ben hala da bin altı yüz altmış Super kullanıyorum. Bana yetiyor. Ama oyun oynayacaksanız bin altı yüz altmış Super gibi bir ekran kartı tabii ki yetmez. Of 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 of. Bak bak bak, çıkartmaları da var bak. Öf be. Oh, yeni kokuyor. Öf öf. Ha, şekli güzelmiş. Abi işte bu ya. Bak bir tane girişi var abi, sekiz pinli. Abi süper bir özellik. Gerçekten süper bir özellik ya. Allah razı olsun yapana. Mühendis, seni seviyoruz. Çok hafif lan bu. Zaten minicik kartı var ha. Şuraya baksanıza, şu kadar bir kart var. Gerisi soğutucu. Soğutucusu da güzelmiş ha. Fanlar falan çok hoşuma gitti. Ağam biz görmedik ki böyle bir şey yani, bizde bin altı yüz altmış süper var. Nedir beş bin altmış? Bak şuradaki özellik de çok güzel. Şunları elle açabiliyorsunuz ve burada adam her yere vida bırakmış. Hiçbir zaman övmek için söylemiyorum. Ben kasayı çok beğendim. Birçok kasada burada vida yok. Kendiniz koyuyorsunuz, evet olabilir ama bu daha güzel bir özellik. Ekran kartını takıyorum. Ekran kartı hafif olduğu için burada herhangi bir dayanak falan almanıza gerek yok. Gerçekten çok hafif. Ulan ben daha dört bin altmış alamadım. Millet beş bin altmış kullanıyor ya.
Bu arada Power Supply'in kablosu çok güzel. Yumuşak, hafif de böyle bir tüylü gibi. Arkadaşlar bu benim ilk sistemim ha. Açıklamadaki linke tıklayın yani. Bir zahmet tıklayın, bakın, siteye gidin, inceleyin, fiyatları karşılaştırın please. Ve kasamız hazır. Bakalım nasıl olmuş. Ya benim kurduğum kasa kötü mü olacak ya? Size ben kötü bir şey önerir miyim? Gerçekten diyorum, size kötü bir şey önerdim mi bugüne kadar? Bana güvenin arkadaşlar. Alın bunu, senelerce kullanın ya. Mis gibi kasa abi. Bu arada şu önünü tanıtmadım. Önünü tanıtayım. Dediğim gibi burada Type-C girişimiz var ama ne yazık ki anakartta Type-C girişimiz yok. Burada bir tane ses girişimiz var. Ses girişimiz birli. Yani buraya ne takarsanız takın okuyacaktır. Burada iki tane U S B'miz. Burada R G B kontrolümüz. Burada da power'ımız var. Ve haydi bismillah. Yeah. Işığımızı kapatalım. Nasıl? Güzel mi? Şşş, çok güzel oldu ha. Ya aga ben yaparım da kötü mü olur ya? Bu kasayı bilerek seçtim. R G B'leri çok güzel. Bu kule tipi bu R G B'lerle aynı yanıyor. Gördüğünüz gibi bakın. Aynı senkronda yanıyor. Aynı renk kalitesiyle yanıyor. Bu da güzel bir özellik. Ekran kartımız da güzel. RAM'lerimiz de R G B olsaydı ama ne yazık ki dediğim gibi fiyatlar çok fazla uçtu. Anlayışla karşılayacağınıza eminim. Çok tatlı duruyor. Şimdi ben buna format atacağım. Sistemi kuracağım. Driver'ları, programları kuracağım. Oyunları kuracağım ve teste başlayacağız. Hadi o zaman teste geçelim. Bilgisayarı bu monitörde test edeceğim. Monitörümüz yüz kırk dört hertz, yirmi yedi inç curved bir monitör. Şu an bütün bağlantılar yapıldı. Windows on bir kuruldu. Windows on bir Pro. Bütün driverları, programları, bütün test edeceğim programlar falan da kuruldu. İlk olarak açılma testini yapacağız. Bakalım kaç saniyede açılıyormuş. Oha, hemen masaüstü mü geldi? Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Biliyorsunuz ki ben teknik servisim. Kesinlikle e, oyuncu falan değilim. Oyun oynamayı çok fazla bilen bir insan da değilim. Oyunun ayarları nasıl olacağını da bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla yapmam gereken bütün her şeyi yapacağım. Göstermem gereken bütün her şeyi göstereceğim. Isıları göstereceğim. Ne kadar F P S aldığını falan göstereceğim. Hangi ayarlarda F P S aldığımı falan göstereceğim. O zaman başlayalım. İlk önce ısı testi yapalım. İlk önce işlemci, sonra da ekran kartını test edeceğiz. Şu anki işlemcimizin sıcaklığı otuz üç ile otuz iki arasına gidip geliyor. Hiçbir şey yapmıyoruz tabii ki. Şöyle bir Google Chrome'u falan açalım. Şöyle bir YouTube'a girelim. YouTube'a giriyorum. Sonra ne bileyim ben Facebook diyelim. Anlamadığım şekilde çok fazla hızlı çalışıyor. Bu kadar da beklemiyordum açıkçası. İnternet testi yapalım. Şimdi YouTube'a girdim. Şöyle kendi videomdan bir tane açayım. Bir tane daha video açayım. Bir tane daha video açayım. Şöyle dönsün videolar burada. Facebook'a girelim. İnternet testi yapalım. Şu an mesela E, ısılarımız kırk altı, otuz sekiz, kırk bir bu şekilde, e, altmış beş watt işlemcimiz zaten. Şu an kırk dört watt ile kırk üç watt arasında bir, e, kırk altı watt'a da çıktı. Böyle bir watt değerlerine sahip. E, masaüstü işlemlerinde şu an değerlerimiz kırk üç maksimum çıktı. Kapatıyorum şimdi bunu. Teste geçelim. İşlemciyi full çalıştırıyorum. Bakalım kaç watt'a çıkacak. Kule tipi soğutucumuz destekleyecek mi? Soğutacak mı onu diye bir bakalım. Şu an seksen bir watt'a kadar çıktı. Şu an altmış altı derecede. Evet, sıcaklık değerleri de gayet güzel. Durduruyorum bunu da. Şimdi ekran kartı testine geçeceğiz. Ekran kartımız bin seksen p'de beş bin altmış. Bakalım ne kadar ısınıyor. Bence yetmiş dereceye geçmez. Şu an altmış altı derecede. Sıcaklıklar çok iyi. altmış sekiz dereceye çıktı. Hadi beni utandırma. yetmiş derecenin üstüne çıkma. V RAM elli dört derece. Fanlar full çalışmıyor bile. Yani M S I Afterburner'ı kurup eğer fan yönetimini ele alırsanız, yani manuele çekerseniz M S I Afterburner'ı bunu kolay bir şekilde yapabilirsiniz bu arada. Bırakın altmış dokuzu altmış beşte çalışır. Hatta daha daha aşağıda çalışır diye düşünüyorum. Hatta düşünmemekle birlikte yapalım mı? Yapalım. Şu an çünkü fanlar yüzde kırk bir çalışıyor. yüzde kırk iki çıktı. O kadar. Başka da bir şey olmadı. Afterburner'ı açalım tekrardan. Nerede bizim Afterburner'ımız? Ayarlara gidiyorum. Fan'a girdim. Manuel diyorum. Hiçbir şey demiyorum. Burada şöyle biraz arttıralım. Şunu da biraz arttıralım şöyle. Başka da bir şey yapmadım. Uygula dedim. Tamam dedim. Şimdi tekrardan test yapalım. Bakalım ne oluyor. Gördüğünüz gibi fanlar şu an yüzde altmış ikide çalışmaya başladı. R P M'i daha yüksek yani. Şimdi e, dolana kadar büyük bir ihtimal ısılar çok çok daha düşecektir. Bakalım ne kadar fark edecek. Test bitmek üzere. altmış dokuzdu. Şu an altmış beşin yukarısına çıkmıyor. Sonuçlar efsane. Bence sonuçlar çok güzel. altmış beş dereceye geçmedi ve fanlar da çok fazla ses yapmıyor yani. iki bin altı yüz seksen yedi R P M'de dönüyor maşallah. V RAM sıcaklıkları da düştü. Arkadaşlar oyun ayarları bu şekilde. Şuradan da göstereyim. High'da. Yani standart, hiçbir şey değiştirmedim. Bu arada ben hiç oyun oynamam. Oyun bilmem. Eğer ki e, derseniz ki abi ne biçim oynuyorsun ya da sen burada ne arıyorsun falan derseniz bilmiyorum işte yani oynuyorum. Sizin için oynuyorum. Oğlum ne oluyor böyle ya? Birisi geliyor. Aa, adamın ölesi varmış. Ben onu öldürdüm mü? Sanırım öldürdüm. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Mesela şu an F P S iyi mi, kötü mü? Açıkçası bilmiyorum. Ne diyor bu? Abi ne oluyor ya? Hop, öldüm. Şimdi Options'a girelim. Gördüğünüz gibi ayarlar bu şekilde. Hiçbir ayarla oynamadım. Şimdi D L S S'yi kapatıyorum. Bir de öyle deneyelim. Startımızı alalım. Bakalım ne kadar fark ediyormuş. Tekrar söylüyorum. Ben teknik servisim arkadaşlar. Oyuncu falan değilim. Yani bu oyun ne kadar F P S veriyor, ne kadar F P S vermesi gerekiyor, hiçbir fikrim yok. Sadece ekran kartını ve sistemi test etmek için ne kadar F P S alıyor size onları göstermek amaçlı şu an bunlara giriyorum. Ama dediğim gibi ben kesinlikle oyun oynamayı falan bilmiyorum. Teknik servisten bir şey beklemeyin yani. Şöyle kamerayı düzleştireyim.
Daha rahat görün. Bu arada ekran bin seksen p yirmi yedi inç curved bir monitör, yüz kırk dört hertz. Bütün oyunları, yani oynayacağımız bütün oyunları ve testleri de bu şekilde inceleyeceğiz. Abi niye savaşıyoruz biz ya? Neden yani? Amacımız ne bizim ya? Ben atladım aga. Ben gidiyorum. Allah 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 Allah. Golf sahasına indik. Benim neden silahım yok ya? Silah aynı P U B G'deki burada lootluyor muyuz acaba? Hiç bilmiyorum. Şuradan bir tane... Aa, aşağı düştü adam. Hop. Bu düşman galiba. Bakalım D L S S'yi kapattıktan sonra ne kadar fark edecek? Yazık güzelim evi yıkmışlar. Millet bunu almak için canını veriyor. Bunlar yıkıyor abi. Yazık günah yani. Burada aa, demek ki bu da P U B G gibi. Ne var? Bir tane silah var. Tabii ben şu an bunu kulaklıksız falan oynuyorum. Nasıl olacak hiç bilmiyorum yani. Sanki oynamayı biliyormuşsun gibi Alper, bir de ayak yapma ya. Yani kulaklık olsaydı şahsen oynardım. Ee, benim için çocuk oyuncağı. Sanki D L S'yi kapattıktan sonra F P S düştü bayağı ya. Ne kadar fark ediyor? yüzde yirmi falan fark ediyor ama şurada bir tane lavuk var. Şşt abisi! Buraya gel, buraya buraya. Şşt. Ben ölürüm büyük bir ihtimal şimdi. Oğlum buradan oraya nasıl geçeceğim ben ya? Ve öldüm tabii ki. Bir tane de Volo çakalım. Kilitle. Avrat alalım bir tane. Bu oyun hakkında o kadar soru geliyor ki bana. Abi ben Valorant'ı açamıyorum. Abi işte BIOS'ta şunu yaptım. BIOS'ta bunu yaptım. Ben hiçbir şey yapmadım biliyor musunuz? Bilgisayarı kurdum. Hiçbir ayar yapmadım ya. Direktman çalıştı. Benimkisi nasıl çalışıyor, sizinkisi çalışmıyor? Bu arada ayarları göstereyim. Ayarlar bu şekilde. Hiçbir ayara dokunmadım. Bu oyunu hiçbir şekilde oynamayı bilmiyorum. Hadi diğerlerine eyvallah da bu oyunu hiç bilmiyorum. Mouse çok kötü. Niye bu kadar kötü? Çünkü benim mouse'um kötü. Silah alacağım mı? Ya silah almadım ya. Tüh. Allah kahretsin ya. Mal gibi gidiyoruz yine ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ben sizi bununla da yenerim kardeş. Hadi çık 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 çık. Ölmüş oğlum adam. Bu ne lan? Bir tane silah aldım ama nasıl bir silah hiçbir fikrim yok. Güzel mi bu? Arkadaşlar F P S nasıl? Buradan düşülüyor mu lan? Lan ne kadar şanslısınız ya. Oyun oynamaya vaktiniz falan var. Gerçekten çok şanslısınız. Benim tek vaktim uyumak. Ona da günde altı saat falan uyuyabiliyorum. Aa bak adam buradaymış, görmüşüz. Hadi hadi gel. Hadi hadi hepimiz buradayız. Bir şey attı, bir şey attı. Ya ben nasıl ölüyorum abi ya? Bir kurşunda mı öldük? Bir kurşunda nasıl ölüyoruz ya? Niye çıkıyorsunuz oğlum? Hepimiz birden mi öleceğiz? Aa, Aa orada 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 orada. Ya abi yine öldüm ya. Yine öldüm ya. Bir de C S'mizi atalım. Tavuk. Hop bir tavuk. Lan tavuğu öldüreceğine adam öldü. Bunda çok ayar denedim. Şu an ayarlar orta seviyede. Hatta göstereyim size. Yalan olmasın. Nerede ayarlarımız? Ayarlar. Şurada hatta orta seviyeyi alayım. Şunu kapatayım. Bunun da bir işimiz yok. Bu kadar. Bakalım kaç F P S alacağız. Pompalı verdi bize. Mouse'um çok kötü bu arada. Nerede abi? Bir tane adam bile yok. Kapışmaya giremiyoruz. Yani çözünürlük çok iyi. Görüntü çok iyi. Ben pompalıyla oradan buraya nasıl adam öldüreyim acaba? Yani öldüremem tabii ki. Ben bununla hiç oynayamam. Bam. Aa bir tane vurdum. Yine bunu bana verdi ya. Bunu bana verme abi. Ben bununla oynayamıyorum. Tavuk mu vurayım? Gel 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 gel. Hop tavuk.
Bir tane vurduk. Ayarları biraz daha açalım. Bakalım ne oluyor. Mesela buradan çok yüksek. Yüksek diyelim. Sadece yüksek diyelim. Oğlum yükseğe çektim. F P S arttı lan. Bu nasıl iş? Lan tavuk çık şuradan ya. Kaç kişiyi vurmuşum? üç kişi. A dört oldu. En yüksekte F P S kalitesi daha çok arttı. Anlayamadım ben bu işi. Sebepistan. Nereden ateş ediyorsun oğlum? Oğlum hiç iyi değilim ya. Aa öldürdüm lan. Mouse'u bir görseniz var ya. Mouse bu. Bu mouse'la oynamaya çalışıyorum bakın. Bu mouse'la. Ya bununla ne kadar oynayabilirim ki acaba? beş kere öldürmüşüm. yirmi üç kere ölmüşüm ya. Bu çocuk benim sayemde birinci oldu. Grafik ayarlarını göstereyim. Grafik ayarları bu şekilde. Yani orta seviyede bir ayarda şu an. Kendisi yapmadı bu ayarı. Ben bir tık düşürdüm. Bakalım ne kadar olacak. Bu arada yüz seksen sekiz F P S'i geçmeyen bir oyun ne yazık ki. Bir ayarı var ama bu sefer yırtılmalar falan meydana geliyormuş. O yüzden bu ayarı yapamadım. Bakalım kaç verecek bize. Şu an gayet akıcı oynuyor. Herhangi bir donma, kasma falan yok. Görüntü kalitesi gayet güzel. Buradan dönerken hep bir araba geliyor ya. Akşam olduğu için F P S bir tık daha düşük olabilir. Gündüz daha yüksek oluyor. Lan freni sıkamadık ya. Balatalara baktırmam lazım. Geçen gün sanayiye gittim. Usta dedi ki balataların çok iyi. Neresi çok iyi abi? İşte frene bastık tutmuyor yani. Şurada hemen karakolun önünde yangın çıkartalım. Selamünaleyküm. Bam bam. Birisi hemen ateş etti bize. Kim o? Kim o abi? Hop. Bom. Bom. Dur hatta sana bir şey atacağım. Dur şimdi dur. Nerede bir şey? Bu. Al. Bom. Bu gidiyor mu lan sonsuza dek böyle? Patladı. Hadi, hadi, hadi gelin. Lan bir tane araba yok ha. Polis geliyordu. Nerede? Şimdi beni öldüreceksin zaten değil mi? Ez arabayla o zaman öleyim. Değil mi? Mantıklı bence. Aa, öldürdüler. Arkadaşlar bu benim ilk anlaşmamdı ama son olmayacak. Daha fazla kasa gelecek, daha fazla oyuncu içerikleri gelecek ama ben oyun oynamayı bilmiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.